Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Gülmek istiyorsanız izlenin 19. bölümüne hoş geldiniz. Yine ben biraz coştum, kusura bakmayın.
Ezberçime.
Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı, bir de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ederseniz çok sevinirim. Bir de beğeniyorsanız da arkadaşlarınızla falan paylaşabilirsiniz. Böylece bana daha çok destek vermiş olursunuz. Şimdi lafı uzatmadan bu komik videolarımızı
İzleyelim.
<laughs> Arkadaşlar niye yanlış anlıyorsunuz? Hayırlı cumalar demek için bunu açtım ilk. Bugün cuma değil mi lan? Ha yok, bugün perşembe, siz yarın izleyeceksiniz. <laughs> Pardon.
Hadi bas bas bas. Hadi. Hadi bağır.
Hadi Yasuo.
Hadi. Öyle değil gerizekalı, erkek gibi bağır. Bu ne ya? <laughs> Yasuo bu ne?
Bağır diyor gaza gelmek için. Bağır bağır. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Gerçekten güzel bir video. İyi düşünülmüş ve kurgulanmış. Tebrik ediyorum. Video gerçekten çok yararlı. Bu konudaki bilgilerimi ve deneyimlerimi sizinle paylaşmak isterim. Sonraki bölümünüzde kullanabilirsiniz. Hazreti Adem'den gelenler artı bir.
<laughs>
Buraya Allah yazsam kaç
Gerçekten doğru bir şey. YouTube yorumlarında, Instagram yorumlarında.
Buraya Allah yazsam kaç kişi beğenir?
Arkadaşlar böyle şeyler yapmayın, gözünüzü seveyim. Lan! Jordi? Oo hocam video sarı dolar. Video sarı dolar. Annem, kızım biz gidiyoruz. Ev sana emanet. Bir hafta yokuz.
Yatak boş, oda boş, ev boş, duvarlar.
Ya ben tam olarak anlamadım. Videonun hangi saniyesinde gülecektik?
Tatiliniz bitti mi? Okullar mı açılıyor? İşe mi başlıyorsunuz? Bize ne amına koyayım?
Keloğlan editleri beni benden alıyor.
Uygulamalar var burada. Telefon, kişiler, mesajlar, internet, galeri, kamera, video, radyo, e-posta, hesap makinesi, saat, toz, planlayıcı, Galaxy Apps, Snap Manager, ayarlar, YouTube, Play Store, Çorum haritalar.
Evet ablacığım. Rap yaptı. What?
Telefon rehberi, es planlayıcı, Çorum haritalar.
Chrome haritalar. Evet, Nusret abimiz bu sefer altın kahve içiyor. Aman Allah'ım. Nasip olur mu?
Cappuccino.
Olmasın, vazgeçtim. Cappuccino. Adam kızı kaçırıyor. Kameraman. Gerçekten doğru bir bilgi.
Ezberçime.
Surprise!
Where are we?
Nereye getirdin lan kızı? Ailemize daha...
Do not pull a dad on me.
<laughs> Kızı bırakıp gitti ya. Abisiydi büyük ihtimal. Aa! Bu şey değil mi? Gargara Palvin. Hoşlandığım kişiden beklemediğim bir anda mesaj almışımdır.
Dünyanın en güzel hissi bu. Ya yeter ya.
Aşkım nerede bilmiyorum. Nerede bu ya?
Melike!
Ay ne var be Melike Melike yeter ya.
Aa, Melike bulunmuş. Sonunda be, kurtulduk artık, bunu görmeyeceğiz. Melike! Sevgilin seni gıdıklıyordur ve gerçekten gıdıklanan birisindir.
Babe, stop! Babe, for real, stop! I said stop. I said stop.
Faruk abi?
You play too damn much.
Faruk abi. Anasını be. Böyle kral hareket görülmedi ya. Böyle bir şey görülmedi. Ben gidiyorum, kanalı bırakıyorum bu hareketten sonra. Allah belanı.
Günlük 5 lira işine görür galiba. Aa, daha dün 100 lira gönderdik. Pezevenk, onu ne yaptın sen?
<laughs> Bu adamın içerikleri bitmiyor. Yani bu adamda limitsiz, sınırsız içerik var.
Oğlum bak şu taş, şu ağaç, şu dere, şu tepe. Anladın mı? Baba peki şu ne? Oğlum ona bulaşma. O her boku yer bizim üstümüze atar. Anladın?
Mimik oynamadı. Mekik. Meydan okumaya hazırlan. Kardeşim çok yanlış yerlerdesin. Kardeşim hop. Halı elden gitti. Şimdi bu videoda iki şey var. Birincisi, kameraya niye sus yapıyorsun? Kamera konuşacak mı? <laughs> İkincisi, bugün de utandık çok şükür.
Beyefendi son parmak kaldı. Lütfen oynatmayın. Zaten zor. Ay ne yapıyorsun ama içine hapşırsana ya. Al be. Ama seninle uğraşamayacağım.
Aman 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 aman, bu efektler ne öyle? Hollywood'a mı geldik?
Bir karamel macchiato alabilir miyim?
Bu arada ikisi de aynı arkadaşlar. Yani devlet okulunda da aynı, özel okulda da. Bir karamel macchiato alabilir miyim diye bir şey yok yani orada. Instagram'da bir fotoğraf gördüm. 10 lirayla yapılabilecek en güzel şey nedir demiş. Bir düşüneyim. Montunu cebine koyup kışın mutlu olabilirsin. Aşırı güzel bir kıza iltifat ediyorum. O ben güzel değilim. Ben. Harbiden niye böyleler ya?
Bence evlenmeliyiz.
Aha, kesin telif yedik var ya.
Teklif ediyorum. Benimle evlenir misin?
Ulan WhatsApp'ta evlilik teklifi mi olur? Karşıdaki de dünden razı. Lan yeter lan, şimdi telif yiyeceğiz ya. Bir şey yazıyordun, vazgeçtin. Boş ver, gereksiz. Sen öyle diyorsan değildir. Seni seviyorum. Gereksizmiş.
Kalbimiz kırıldı. Şaka şaka, bu kurguya puanım 10 üzerinden 2.
Sen gerizekalı mısın? Manyak mısın? Hafızan mı senin bozuk? Beynin mi bozuk senin acaba? Sen gerizekalı.
Sen gerizekalı mısın? Manyak mısın? Hafızan mı bozuk? Abla çok iyi ya. Arkadaşım buluşmak istedi ve ben de ona bir şaka yaptım fakat ondan sonra ben bile utandım. Evet. Sandalyeye Nutella sürdü. İşte geliyor. Umarım otururken görmez. Ya bu şaka da yapılmaz. İçini sıçmışsın ortalığa. Evet. Götü bok oldu arkadaşlar. Oturdu ve rezillik şimdiden gözükmeye başladı. Oho, çok kötü. İğrenç. Oho, millet bakıp gülüyor bir daha ama. Yani normal olarak. Yani bak. Çok utanç verici. Bir de beyaz eşofman giymiş. Beyaz mı? Gri mi ne? Yani bir arkadaşım bana böyle yapacak. O arkadaşımla ben bundan sonra muhatabımı keserdim. Düşünsenize yolda beni görüyorsunuz. Hani tanıyorsunuz. Beni görüyorsunuz tanıyıp. <laughs> Arkamda bok gibi leke bir şey duruyor. Yani benden soğuyabilirsiniz. Kim düşünecek onun Nutella olduğunu? Hasta taklidi yapıp okula gitmeyince oyun oynuyorum. Abim odaya girer. Ben. Yani hiç olmadı böyle bir durum. Çünkü hiç abim yok.
Open up the safe, bitches got a lot to say.
Bu kız da iyi popüler oldu.
You in your place. 7 letters on the plate, fuck you when I break. I got caught.
Ama mimikleri ayrı güzel. Şimdi ben deniyorum arkadaşlar.
Open up the safe, bitches got a lot to say. See in your face, that'll put you in your place. 7 letters on the plate, fuck you when I break. I got.
Evet, şu anda benden soğudunuz. Lütfen videodan çıkmayın. Çok özür diliyorum.
It came out of my nose.
Bir an şişeyi yutacak diye bekledim. Cin geldi. Bunu yaşamayan yoktur ya. Daha geçenlerde yaşadım, altıma sıçtım banyoda. Oo, bunu Türkiye'de yapsanız adam inip döver sizi yani. Ben onu diyorum. Şahsen bana yapsa ben gidip kapısına vurup. Aman Allah'ım be. Ya kızın Instagram'ı var mı? Şarkının ismini soracağım. Yani gülsem üzülsem anlamadım. Bakalım neymiş? <laughs> Bunun neyine üzülecek? Güleceğim.
Bu nasıl bir sevda böyle düşman başına? Gecem gündüzüm karıştı.
Of, çocuktaki karizmaya bak.
Bir baktım
Hangi işsiz yaptı lan bunu yazmışlar bir de. Oğlum psikolojim bozuldu lan. Kaybettiğin çocuğa bir bak. Evet bakıyoruz. Bakmaya devam et. Ediyoruz. Devam et bakmaya. E hadi. Ağla şimdi. Allah'ım yakışıklılığa bak, çıldıracağım. Keşke ben de bu kadar yakışıklı olsaydım. Kız bunu gördükten sonra demiştir.
İyi ki bırakmışım bunu.
Bugün en yakın arkadaşımı öpmeye karar verdim. Heh, yine bu tarz videolar. Evet izliyoruz. Endişeli eller. Ya burada aile var ya. Ya burada 116 bin kişilik aile var ya. Terbiyesizler ya. Hayır böyle bir şey yapmayın lütfen. Lütfen. Hocam nereye Valla. Makarna kimde kaldı lan? Ulan bir daha makarna yersem makarnadan soğudum. Ben yorum yapamayacağım.
Ezberçime.
Bunu sana atan kişi seni çok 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 seviyor. Evet, bu video benden size gelsin arkadaşlar. Canımsınız. Nasıl hızlı koşulur? Evet bakıyoruz nasıl koşulur.
Ezberçime.
Nasıl gidiyor okul?
Bakın ciddi bir soru soracağım, ciddi bir cevap verin. Okulu seven var mı cidden? Yani ben mesela her sabah okula küfür ederek giderdim. Tabi siz öyle olmayın, tavsiye etmem, burada iyi örnek olayım. <laughs> Saat 8'de mesaj gelir. Ulan telefonda saat 11.
Aga bu ne, göremiyorum, kör mü oldum ben ya?
Ulan bunu daha geçenlerde yaşadım. Ama ben saat 5'te yaşamıştım.
Who is that?
Bu da kim?
God, she's cute.
Çok tatlı.
Oh my god, that guy is so hot.
Aman tanrım, bu çocuk çok tatlı.
Is that one of the Jonas Brothers?
Jonas Brothers'tan mı yoksa?
Alright, Luke, this is the girl of your dreams.
Evet bu kız hayallerindeki kız.
Say something to her.
Ona bir şey söyle.
All right, Morgan, you don't get opportunities like this all the time.
Evet Morgan, her zaman böyle fırsat gelmez.
You have to talk to him.
Konuşmalısın. Bir şey olmaz, konuş hadi, bir şeyler söyle.
Here goes nothing. Say something. Say something.
Ve hiçbir şey söylenmez. Ve böyle yanarsın. Arkadaşlar 2 saat bunu düşünmeyin. Selam verin. Hızlı olun. Hızlı olan bu hayatta kazanır. Oo çocuk çok tatlı. Oo kız çok tatlı. Konuşturayım hop derken kız gitmiş. Bunu ben de yaşıyordum. Artık yaşamıyorum. Kız niye titriyor lan? Lan kızı titreşim moduna almış ya, terbiyesiz ya. Evet. Oo. Evlilik teklifi yakında. Tam da aynanın önünde, Allah'ın işine bak. Bu kurguya puanım 10 üzerinden 5, yani iyidir. Şaka yaparım. Ve sonra bütün sınıfın güldüğünü duyarım. Aa, o mutluluk paha biçilemez.
Bak çocuğun <laughs> kalktı.
Erkeklere soru soruyoruz. Çek. 1. Düz saç mı, kıvırcık saç mı?
Kel.
Minyon kız mı, uzun kız mı?
Obez.
Esmer mi, sarışın mı?
Kel dedi ki.
Kötü kız mı, tatlı kız mı?
Kötü.
Uzun tırnak mı, kısa tırnak mı?
Çingen olsun. Bana ne?
Balık etli mi yoksa zayıf mı?
Gergedan etli.
Kahverengi göz mü, renkli göz mü?
Kör olsun.
Kör olsun.
Kahverengi göz renkli göz değil mi?
Aha.
<laughs> Kahverengi renk değil mi?
Aha.
Voleybolcu kız mı, basketçi kız mı?
Spor yapmaz.
Dar kıyafetler mi yoksa daha böyle bol, oversize kıyafetler mi?
Bana ne?
Bu tartışılır, bayağı bir tartışılır.
Yo.
Tight mı, short mu?
Çıplak.
Bir şey geldi.
Oo, kral.
Doğal makyaj mı yoksa hiç makyaj olmasın mı?
Yüzü olmasın.
Yüzü olmasın. Arkadaş çok pozitif enerji saçıyor etrafa. Muza alerjim var ve yiyince yanaklarım şişiyor. Lan kaşıkla da yemezsin am. Evet şişmiş. Ama hangi yanak? Beni duvara ittiğini hayal ederim. O sırada hoca çok önemli bir konu anlatıyordur. Yorum yok.
Hanımefendi. Pardon, pardon, pardon. Pardon. Pardon.
<laughs>
Peki zaman makinesi yapmak nereden aklınıza geldi?
Necmi senin gelmişini geçmişini
Necmi senin gelmişin. Yasuo adamdır.
Dünya rekorlarına göre Kurt Steiner bir taşı su üzerinde ard arda kaç defa sektirerek rekor kırmıştır?
Kim duyamadım kim?
Kurt Steiner.
Bu video çok komik, iyi izleyin.
Şıkları okur musunuz efendim?
A 51, B 61, C 88,
Nasıl yazılıyor?
D 98.
Nasıl yazılıyor? Anlamadım.
Harf harf söyle, harf harf.
Kurt Steiner.
Kurt Steiner. Alo. Alo.
Böyle bir şey gerçek mi acaba? Nasıl yazılıyor?
Steiner.
What'd you say?
I want to cuddles.
You what?
I want to <clears throat> I watch TV.
Erkekler de ilgi ister, bunu unutmayın.
Eğer bir T-Rex sizden 50 kuruş isterse yanına gidip ona sarılın ve kalbini okşayın. Böylece size zarar vermeyecek.
Evet.
50 kuruş versene.
Oğlum post doğruymuş lan. Telefonum nerede amına?
Manitle kavga ettikten sonra merak etsin diye telefonumu kapatırım. O sırada bildirimler. Bana bir şey olmuş gibi yapan kankim. Oğlum şarkı saldı lan. Şarkı aşırı sardı.
Aslında tıraş bıçağını da beraber kullanıyoruz. O önce koltuk altını tıraş ediyor, sonra ben de yüzümü tıraş ediyorum. Bir süre sonra jilet körleşince bunu kot pantolonların üstünde aşağı ve yukarı doğru sürterek keskinleştiriyoruz.
Bu ne lan?
O zaman birkaç hafta yerine birkaç ay dayanmış oluyor.
Birlikte duş alma hızlarını sadece 2 dakikayla sınırlandırarak aylık su faturalarının yarısını azaltıyorlar.
Kulak çubuklarının bir ucunu Karisa kullanıyor. İşi bitince öbür tarafını da ben kullanıyorum.
Bu ne oğlum?
Her koltuk altına bir defa sürebiliyoruz. Böyle yaparak daha uzun süre kullanıyoruz. Diş fırçamızı da paylaşıyoruz. Böylece ikincisini almaya gerek kalmıyor.
O kadar tutumluyuz ki diş ipini bile paylaşıyoruz.
Beyin var mı? Oha. Biz kalkalım o zaman. Aynen bu şekil oldu midem. Hop. Ah be, girmedi. Bu gelecek mi? Alfalar asla korkmaz. Yuh artık yani, yuh. Yuh yeter yuh. Türkiye'de bunu yaparsın.
Osman seni çizdim ha. Hoca geliyor. Lan çıkmıyor bu. Bu ne oğlum? Hocam Osman'ı çizdim, şaka olsun.
Çok çok iyi uymuş ya.
Ezberçime.
Yükseldim bir an bilmiyorum. Ya of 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 ama çok kötü ya.
Of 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 ama çok kötü ya.
Ya doğru, kötü bir espri ama sen de abla biraz abartıyorsun gibi. Ya sosyal medyada artık her yerde böyle şeyler var.
Alışman lazım.
Pardon.
Ekmek alacak param yok inan ki. Evde çocuklar aç, ne yapacağım bilmiyorum. Çok zor durumdayım. Vallahi
Ekmek alacak param yok ama telefonum iPhone. Lan bari kurguyu düzgün yapın. Nokia falan kullansaydınız. Bayramda arkadaşlarla partilemek, ailemle sakin bir tatil. Evet. <laughs> Yukarıdan gidiyor oğlum. Ne ara gittin lan oraya? Gerçi kesilmiştir orası. Keko El Messi.
Sen de sikeceğim.
Aa, Gargara Palmin yine çıktı.
Bakın arkadaşlar, öndeki araba ikidir duruyor. Hikaye çektirmedi. Yine duracak muhtemelen. Aniden duruyor ve çok güzel bir vuruş olacak. Vuracağım şimdi ona. Evet, durdu ve başarılı bir vuruş.
Adam çok relaxtı ya. Adam aşırı sakin ya. Çıtırın instası. Birisi yorumlara çeneden alınsa taksi 50 lira yazar. Evet, bu neymiş bakıyoruz. Oo! Devamı gizli sekmede. Sınıfta iki fıs parfüm sıkarım. Aşırı doğru. Hocam parfüm sıkılmış, benim astımım var. Evet, her neyse. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Umarım eğlendirebilmişimdir. Yandaki videolarıma tıklayarak önceki videolara gidebilir. Buradan da kanalıma abone olursanız sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.